Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye, şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Öncesinde ufak bir hatırlatma, ufak bir bilgilendirme ve kamu spotu. Videonun içerisinde küfür vesaire mutlaka olacaktır. Ben kendimi tanıdığım için. Eğer müsait bir ortamda değilseniz sesi kısmanızı öneriyorum. Kendime de bol şanslar diliyorum. Bak 103. Gene çarpandan. Nice amına koyayım, başka ne gelir? Kırmızı da geldi. Kupa gelir mi dedem? Kupa gönder iki tane. Olur bir tane. Olur güzelim. Olur aşkım benim. 1218 katına. 14 çarpanla da kılçıksız 17 bin liraya aldık. Sadece ama sadece farmlama serisi yapacağım. Bonus ve ödeme kovalayacağım. Hiçbir şekilde satın alım yapmayı düşünmüyorum. Hatta değişik bir taktik deneyeceğim. 10 alacağım. Ardından bir 20 turbo alacağım aynı bahisten. Taktiğimizin adı gelirse ekime, gelmezse sikime taktiği arkadaşlar. Bakalım işe yarayacak mı? Umarım işe yarar diyelim. Umarım bonus görürüz. Umarım bol bol güzel ödemeler görürüz diyelim. Şimdi sarı. Evet, çarpan attın, hiç bekleme bak canımın içi. Canımın içi beklememen lazım senin bak. Bak çarpan. Oğlum boş ekrana atma ya. Boş ekrana atmaman lazım. Şöyle sarı gönderdin. Şaka gibi. Çok daha güzel ekranlara denk gelmemiz gerekiyor ve tabii ki yanında da çarpan atması gerekiyor. Böyle bir 225'ten 10 turbo, ardından yine bir 20 turbo yapıştırırım ama 10 turbo bitmeden ekstra bir şeyler verirse inanılmaz güzel olur bu arada. Evet, çarpan mesela buraya. Kaldır lan kollarını. Ananı sikeyim, çarpan at artık. Amına koyduğumun evladı, scatter atıyorsun. Çarpan istiyorum senden ben. Devam et bari de en azından ödeme alalım. Ya ibnelik yapacak ya. İbnelik yapacak ya, her şekilde yapıyor ya. Şimdi bir 20 turbo. Az çok taktiği çözdüğümüz aynı bahis üzerinden 10 artı 20 şeklinde alıyoruz. Bir şey alamazsak yükseliyoruz abi. Yalnız bu arada taktiğimizin adı çok marjinal değil mi? Harbiden 10 numara 5 yıldız bir isim buldum yani.
Evet. Yani çarpan fena değil. Hani 5 çarpan yüksek katlarda harbiden inanılmaz işimize yarardı ama böyle olduğu zaman da bir ufak sıkıntı. Çünkü 45 katını atıyorsun. Yakışmıyor sana dedem. Yakışmıyor bir tanem benim. Yapman lazım ya. Ekstra bir şeyler. Ekstra güzel, ekstra güzel ekranlar, çarpanlar ve scatter'ları senden bekliyorum dedikçe her ekrana bir tane scatter atıp bırakıyorsun. Anasını siktiğim. Devamını getirsene şu ekranların. Ya 4 tane scatter atacaksın ya da hiç atmayacaksın. Çarpanla orayı beslemen lazım. O katı çarpanla beslemen lazım. Bak mesela buraya verdin. Amına koyayım seni. Şimdi 20 turbo. Yani 6 çarpanı atıyorsun ama tabiri caizse bomboş ekran ya. Ekranda kimseler yok anasını satayım. Yeşil. Anasının nikahı ya. Gerçekten anasının nikahı. Bu kadar da boş geçilmez arkadaş. Dedem. Yani bir ilk başta böyle dedin. Ardından hiçbir şey vermiyorsun. Ne bonus veriyorsun. Ne adam akıllı çarpan verip patlama yapıyorsun. Buraya 2 tane daha gönderdin. 3'te bırakma artık. Gözünü seveyim. 3'te bırakma. Ufak bir rica diyelim. Sana söylemek istemiyorum diyelim. 437.5'tan yine bir 10 turbo. Ardından bir 20 turbo. Ama 10 turbo bitmeden bir hareket olsun artık. Ananı sikeyim senin orospunun çocuğu ya. Amına koyduğumun evladı ya. 100x'i nasıl boş ekrana atabiliyorsun? Cidden merak ediyorum bak. Açıkla bana bunu ya. Bu anasını siktiğimin 100x'ini nasıl boş ekrana atabiliyorsun? Sarı. Çarpan gelmeyecek, en azından scatter bekleyelim. O da gelmiyor. 1-2 ya maksimum 3'te bıraktı. 4. hiçbir şekilde göstermedi. Donma anasını siktiğimin interneti. Donma, bir de sana mı sövelim ya? Dedeye sövdüğümüz yetmiyor. Bir de dönüp sana sövüyoruz arkadaş. Bak buraya çarpan. At artık anasını siktiğim. Amına koyduğumun evladı. Çarpan atacaksın ya. Bu kadar zor olamaz arkadaş. Tertemiz patlamışsın orada. Göndersen işte çarpanı.
Hadi oğlum. Hadi güzelim artık bir şeyler yap dedem ya. Bu kadar zor olmamalı senin için. Anasını siktim ya. 4 scatter atacaksın. Ya da çarpan atıp patlama yapacaksın. Yani bunlar senin için çocuk oyuncağı ama istemen lazım işte. Önemli olan senin istemen. Biz istediğimiz sürece hiçbir şey değişmiyor. Senin yapmak istemen gerekiyor da o da bir tık zor gibi. Yüzük. Oğlum yüzük istiyoruz. Yüzük bile gelmiyor arkadaş ya. Alt tarafı bir yüzük anasını sikeyim. Ne kadar zor olabilir ki? Buraya çarpan. Yok arkadaş. Hiçbir şekilde gelmiyor. Hiçbir şekilde ne adam akıllı çarpan atıyor, ne de scatter atıyor. Bilmiyorum yani. Sadece farmlama serisi dedim ama umarım pişman ettirmezsin beni. Umarım beni pişman ettirmezsin. Baksana çarpan atmamak için bir tane scatter atıp bırakmış köşede ya. Amına koyduğum. Artık max bet'ten zorluyorum. Burada yani yapabildiğinin veya yapabileceğinin en iyisini yapması gerekiyor. 20'den yapıştırdım. Hadi dedem be. Bak buraya çarpan fena olmaz. 650 katı. Ya buna da kabulüm. 650 katına çarpan at. Kabulüm ama kaldır lan. Amına koyayım çarpan at buraya. Neyi bekliyorsun ya? Bu kadar zor olamaz arkadaş. Bak 3'te bıraktı. Çarpan atmadı. Bakalım daha neler göreceğiz. Daha bakalım bizi nasıl sinir krizine sokacak. Hadi bir bonus ya. Bir bonus ya da güzel bir ödeme. Like amına koyayım, bu kadar ya. Bu kadar. Max Bet'ten bonusa girdik. Güzel de ödemeler hak ettik. Hadi dedem benim. Hadi güzelim benim. Yapman gerekiyor. Bol bol çarpan. Bol bol da patlama şekli. Yeşil gönder. Sarı gönder. Çarpan gönder. En önemlisi çarpan atman lazım. Kaldırdın attım buraya. Güzel bir çarpan yeşillerle gelsin. At. Anasını siktiğim. Çarpan at artık. Abi 1825 katı gerçekten atması gerekiyor.
Bak buraya at. Ananı sikeyim, çarpan at artık. Nice amına koyayım ya. Güzel ya. Biraz daha devam et. Nice, bu kadar abi. Mavi de atıyorsun. Ardına yüzük de atıyorsun. Yüzük gelir mi? Gelmedi ama olur abi. 3600 katına. Şöyle tertemiz 19 çarpanla da 68.400 lira. Devamı gelsin. Çarpanımız ufak da olsa ateş ediyor. Yeterli sayıda spinimiz de var. Ekstra bir şeyler bekliyorum dedem senden. Bak çok bekledik, ekstra bir şeyler bekliyorum. Yüzük gelsin. Amına koyduğum yüzü bir gelsen var ya. O kadar güzel olacak ki. Alacağız alacağız, sıkıntı yok. Güzel ekran versin, her şekilde alacağız. Çarpanımız fena değil. Hadi dede boş geçme artık. Yüzük ver, kırmızı ver. Nice amına koyayım, yüzük de geliyor. Dede çarpan. Kaldır lan. Nice amına koyayım, bu kadar ya. Anasını siktiğimin dedesi. Aferin lan sana. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. 31 çarpanla da affetmezler dede. Hadi bakalım, daha 6 spinimiz var. Ekstra bir şeyler bekliyorum senden. Daha da gelmesi gerekiyor. Güzel. Sarıya dön. Güzel amına koyayım. Sarı at. Yüzük at. Nice amına koyayım ya. Bu kadar ya. Anasını siktiğimin dedesi. İşte bu ya. 1975 katına. 37 çarpanlara. Buradan da 73 bin lira. Daha da alacağız. Anasını sikeyim, daha da almamız lazım. Daha da dedenin içinden geçmemiz gerekiyor. Gönder. Bir tane daha güzel ekran bekliyorum bak. Bir tane daha, fazlasında gözüm yok. Evet. Mor, yeşil. Dede çarpan. Dede çarpan at. Amına koyduğum çarpan atsana buraya. Yüzük gelir mi lan? Ananı sikeyim çarpan peki. Ver artık. Amını siktiğim. Anasını siktiğim çarpan atsana. Şimdi 240 bin alt limit, biraz daha zorlamak istiyorum çünkü bunun üstüne muhtemelen ekstra bir şey verecektir. Ama 240 binin altına düşmem abi. Yon turbo daha yapıştırdık. Hadi dedem benim, yaptım be. Ekstra bir şey daha yaptım bize. Manuel bir şekilde. Son. Amına koyduğum bir versen. Bir versen o kadar güzel olacak ki. Küsuratı da atacağım.
Ama ardından daha fazla uzatmam. Kardan zarar yazdırmak istemem. Zaten zar zor alıyorduk birkaç gündür. Hani bu da üstüne gerçekten güzel oldu. Taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar. Taktiğimizin adını veriyorum. Gelirse kime, gelmezse sikime taktiği. Bu kadar. Koyarlar baba taktikle maktik daha içinden geçerler ya dedenin. Bu video özelliğe çekiliş yapıyorum. Bu videoyu da boş geçmiyorum. Güzel de bir etkinlik var. Onun da linkini vesaire açıklamasını aşağı yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzeli emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.